Bu e, ismi çok geçen ozon tedavisi. Ozon nedir? Önce bir onu e, belirginleştirip e, tedavi sürecine e, geçelim.
Evet. Ozon şöyle, ozon üç oksijen atomundan oluşan bir moleküldür. Yani e, özellikle yıldırım ve şimşeğin olduğu havalarda bir e, etkilenmeden sonra beş on dakika sonra bir baktığınızda şöyle burnunuza hafif bir yosun kokusu gelir. İşte bu elektrik arkı esnasında ortamda, havada bulunan oksijenler parçalanmakta ve ozon molekülünü oluşturmaktadır. O gelen yosun kokusu, o size ferahlık veren hava gerçekten öyle.
Evet, çok ferahlık verir, <laughs> doğrudur. Evet.
Tamamen o ozonun yaratmış olduğu bir e, ferahlıktır, bir e, hissiyattır. Fakat bunu, bu faydasını saptayan insanlar ne yapmışlar? Ozon jeneratörlerini ila, e, bulmuşlar. Ozon jeneratörlerini icat etmişler. Bunu icat ettikten sonra medikal oksijenden ozonu elde etmeye başlamışlar. Biz ne yapıyoruz? Elde ettiğimiz ozonu hastadan aldığımız kanla karıştırıyoruz. Bu ozon anında oksijene parçalanıyor. Hemen kanın içinde karışıyor ve biz bunu hastaya verdiğimizde sanki hastaya yayla, yaylaya çıkmış gibi, sanki çok güzel, çok temiz, oksijenli bir ortamda bulunuyormuş gibi vücuduna bol miktarda oksijen alıyor.
Öyle güzel anlatıyorsunuz ki hocam, hakikaten hani hadi hemen yapalım.
Gerçekten öyle ama, gerçekten öyle.
Ee...
Bunu çok samimi olarak söylüyorum. Bir yandan da e, ozonun şöyle çok olumlu bir etkisi var. Aynı bir aşı gibi vücutta bir takım oksidan sistemleri, yani zehirli maddeleri oluşturuyor. Ama çok düşük dozda. Bu zehirli maddeler oluştuğunda hemen vücudun savunma hücreleri mekanizmaya geçiyor. Aynı aşı gibi bunun karşılığında antioksidan dediğimiz, işte halk arasında vitaminlerle, meyvelerle, sebzelerle tedavi edilen molekülleri oluşturuyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu antioksidan moleküller hastanın tüm vücut hücrelerinde çok olumlu etki yapıyor. Ben özellikle ozonu damar hastalıklarında kullanıyorum. Ama şunu samimiyetle söylemek zorundayım. Önce hastama tanıyı koyuyorum. Tanıyı koyduktan sonra anjiyosunu yapıyorum. Anjiyosunu yaptıktan sonra bypass yapılacaksa bypass'ını yapıyorum. Stent takılacaksa stentini takıyorum. İlaçla tedavi görülecekse ilaçla tedavisini uyguluyorum.
Bundan sonra ozonu ben kesin bir tedavi yöntemi olarak değil de destekleyici tedavi yöntemi olarak kullanıyorum. Yani biz modern tıp olarak elimizdeki silahların hepsini kullanacağız. Fakat hastamızın daha çabuk iyileşmesini sağlamak için, hastamızı daha zinde hale getirmek için, hastamızı daha güçlü hale getirmek için de ozonla hastamıza destek olacağız.
Bu hakikaten çok farklı ve çok güzel bir yöntem.
Süper bir olay, gerçekten süper bir olay.
Hatta e, bence çok daha da yaygınlaşması e, gereken, belki ehil ellerde yaygınlaşması gereken ya da ne olduğuna dair halkın bilgilenmesi gereken bir konu.
Gereken bir yöntem tabii.
Çünkü e, anladığım kadarıyla da hakikaten e, profesyonelce uygulanması gereken bir yöntem.
Ya tabii yani mutlaka, mutlaka. Özellikle mesela biz diyabetik ayaklarda uyguluyoruz. Diyabetik ayak derken şunu hemen açıklayayım. Şeker hastalarında, şeker hastalarında belli bir süre sonra ayaklarında duyu kaybı olduğu için ayakkabı vuruyor, hasta fark etmiyor.
Hı hı.
Veya otobüsteyken, dolmuştayken bir vatandaş dikkat etmiyor, ayağına basıyor, fark etmiyor. Veya ayakları damar tıkanıklığına bağlı olduğu için e, garibim hasta ayaklarını elektrik sobasına dayıyor. Veya başka sıcak bir ortamda kendini ısıtmaya çalışırken ayaklarını yakıyor. Ve e, tüm bunlara karşın e, ayakları yandığında, ayakları yaralandığında bunun farkına varmıyor. İşte bu tip hastalarda biz ozonun gerçekten çok faydasını görüyoruz.
Faydasını görüyoruz. Bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Hayırlı günler.
Alo, merhabalar. Hayırlı günler efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun. İsminiz Abdurrahman Bey, doğru mudur?
Evet.
Hoş geldiniz.
Doktor Bey'e bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Şimdi ben bir yıl önce bacak damarlarımda yapay damar değişmesi oldu.
Evet.
Bu ne kadar dayanabilir, ömrü ne kadar?
Ee, Abdurrahman Bey, e, şimdi bu tamamen size bağlı bir olay. Eğer siz sigara içiyor musunuz?
Evet. Hayır, bıraktım yani on bir yıl önce.
Bravo, çok güzel. Kan sulandırıcı ilaçlarınızı düzenli kullanıyorsunuz. Doktorunuzun verdiği ilaçları düzenli kullanıyorsanız bundan sonraki yaşantınızda kolay kolay bir problem yaşamazsınız.
Evet.
Onu açık ve net olarak söyleyeyim. Ama şu da var.
Hı.
Düzenli olarak kontrollere gelmeniz lazım. En azından altı ayda bir, altı aydan sonra yılda bir, hiç olmazsa bir...
Hı. Daha hiç gitmedim daha.
Ya bak olmadı işte şimdi bu. Demek ki yılda bir kontrole geleceksiniz ki biz sizin damarlarınız çalışıyor mu? Ayaklarınızın durumu nasıl? Farklı bir ilaç etkili, e, ekleyelim mi?
Evet.
Ya da ilaç e, darda bir değişiklik yapalım mı, yapmayalım mı? Bunu açık ve net olarak ortaya koymamız lazım.
Tamam, en kısa zamanda gideceğim inşallah.
Tamam, bekleriz her zaman.
Evet Abdurrahman Bey, bir an önce o zaman e, hemen doktorunuza başvurup kontrollerinizi yaptırıyorsunuz. Hocamızın dediği gibi tekrar geçmiş olsun diyoruz biz de sizlere. Evet hocam, e, bir ozonla ilgili bir e, sorum daha olacak. Şimdi e, örneğin dediğiniz diyabetik ayakta, diyabet hastalarında iyileşme, iyileşmeyen yaralarda e, çok iyi sonuçlar alıyoruz e, dediniz.
Evet. İyileşmeyen yaralarda. Hı hı.
Şimdi neticede bu hakikaten e, bir nevi canlılık, gençlik aşısı gibi vücuda siz e, saf oksijeni e, zerk ediyorsunuz.
Evet. Doğrudur. Doğrudur.
E, örneğin ağrı, bu tip hastaların ciddi bacak ağrıları ya da işte biraz tıkanıklığa bağlı bir takım rahatsızlıkları, ağrı rahatsızlıkları yaşıyorlar.
Evet.
Hani bu ağrının giderilmesinde ya da hareketini kolaylaştırması gibi bir etkisi olabiliyor mu?
Olmaz olur mu? Yani ben şimdi üç dört tane hastam var e, ki onların e, beni izliyor olmasını ve buraya telefon açmasını isterdim açıkçası. E, onlardan ben mesela bir hastam vardı, ismini vermeyeceğim. Bana geldiğinde ben tedaviyi uygularken ağlıyordu ayak ağrısından.
Hı hı.
Geceleri sabahlara kadar dolaşıyordu ve e, adını vermem sakıncalı olur. Biz narkotik analjezikler diyoruz.
Hı.
Yani en kuvvetli, en müthiş ilaçları almasına rağmen sabahlara kadar uyuyamıyordu bu insan.
Kuvvetlisi.
Ve bu insan ayakkabı da giyemiyordu. Çünkü ayakkabıyı giydiğinde ayağındaki yaralardan dolayı çok ızdırap çekiyordu. Bu kişi şimdi ayakkabı giyiyor, dört buçuk kilometre yol yürüyor ve normal yaşantısına döndü, işine döndü, mesleğine döndü ve mutlu bir şekilde yaşıyor. Ama burada bu hastamızın da hakkını vermek lazım. Niye hakkını vermek lazım? Ben ne dediysem yaptı. Hmm. Sigarayı bırak dedim, sigarayı bıraktı. Yürüyeceksin dedim. Hocam ağrım var dedi. Gene de yürüyeceksin dedim. Ağlarsan da yürüyeceksin, sızlarsan da yürüyeceksin. Efendim yemeklerinde şunlara dikkat edeceksin. İlaçlarını çok düzenli kullanacaksın. Bir de hemen konusu gelmişken onu da belirteyim. Halk aramızda diyorlar ki işte benim bu hastam öyle diyordu. Ya hocam işte biraz şöyle bir viski içsem e, acaba damarlarımı açar mı? Bakın, istediğiniz hangi içkiyi içerseniz için şunu kabul etmek lazım. Bunların hepsi zararlıdır. Yani ben e, bunu e, açık yüreklilikle belirtmek zorundayım. Bu içilen içkilerin hiçbirinin damar açıcı özelliği yoktur. Viski de dahil olmak üzere. Çünkü etken maddesi bellidir, etanoldür. Yani onun için hastalarımız ne olur bu tip şeylere girmesinler. Hani damar açıcı ilaçları kullansınlar ama onun yerine de viskiyle filan Yani uzak kalsınlar, uzak dursunlar.
Viski, alkolü.
Çünkü yani bu tüm dünyada ispatlanmış bir şey. Alkol gerçekten zararlı. Ama onun özel yaşantısıdır, özel tercihidir. Ona saygı duyarım.
Evet.
Ama bundan bir e, sağlık e, beklentisi içinde bunu kesinlikle de almasınlar.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Bunlar da e, aslında halk arasında doğru bilinen yanlışlardan, e, belki de hani biraz da şey mi oluyor, züğürt tesellisi, ay hadi e, ne yapalım belki damarınız açılır deyip e, ama doğru dediğiniz üzere bu noktada da hekim ve e, hastanın, hastanın özellikle hekimle koordine gitmesi çok önemli.
Maalesef, maalesef yani o çok şey. Haydi. Kesinlikle.
E, siz birçok tedavi sürecinden bahsettiniz, müdahalelerden bahsettiniz ama hepsi bir tarafa, eğer hasta hekimin çizdiği yoldan gitmediği takdirde yapılanların hiçbir e, anlamı e, kalmıyor.
O zaman sonuç hüsran oluyor yani. Esprisi kalmıyor.
Evet, e, ben e, ozon konusunda e, başka eklemek istediğimiz e,
Şimdi şöyle Duygu Hanım, yani ozon kullanım alanı çok geniş bir şey.
başka hangi tedavi? Evet.
Yani ben bunu işte yurt dışı kurslarına da katıldım.
Hı hı.
İtalya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, özellikle Küba'dan birçok bilim adamı geldi ve bunları tartıştılar. Mesela ozonun uygulama alanlarından bir tanesi de bel fıtıklarında. Ama direkt bel fıtığını, yani omurgaların içine veriyorlar. Ama tabii böyle e, böyle basit bir şekilde değil. Ameliyathane ortamlarında, son derece bilimsel hastane ortamlarında bu işle uğraşan çok e, iyi beyin cerrahları var, anestezi uzmanları var. Mesela ozonun uygulandığı alanlardan bir tanesi bu. Efendim diyabette, diyabetlik ayakta uygulanıyor. Kalp yetmezliğinde uygulanıyor. Yani uygulanım alanı o kadar geniş ki. Ama ben kendi adıma etik açıdan e, ha, kanser hastalarında,
Onu soracaktım. Hakikaten onu e, biz de duyduk işte.
ya bakın ben size şunu samimi olarak söyleyeyim.
E,
E, bunu açıklamamın da hiçbir sakıncası yok. Benim kayınvalidem e, kanser ameliyatı oldu ve çok büyük bir ameliyat oldu. Biz önce e, cerrahi olarak yapılması gereken şeyi yaptırdık. Hı hı. Sonra ameliyatı yapan hocamız dedi ki kemoterapi görmesi lazım dedi. Kemoterapisini de gördürdük. Bakın burada şunun altını özellikle çiziyorum. Modern tıp ne diyorsa biz onu harfiyen yapıyoruz. Hı hı. Ben kendimle hastalarıma uyguluyorum. Ama sonra ben birçok yazı okuduğum için, ozonun da faydalarını bildiğim için Ee, kayınvalideme ozon terapi uygulamaya başladım. İnanır mısınız? İşte kemoterapiye bağlı saçları dökülmüştü. Saçlarındaki değişiklikler, vücudundaki o halsizlik, bitkinlik, yorgunluktaki düzelmeler eskisine göre çok daha hızlı ve çok daha farklı oldu. Ve şu anda da çok şükür çok rahat. Herhangi bir sorunumuz yok. Gene gelecek yılbaşından sonra. Ben kendisine gene uygulayacağım. Ama ben şunu mutlaka vurguluyorum. Hı hı. Bakın bu işi uzmanları, bu konuyla ilgilenen insanların yapması her zaman için çok daha iyi, çok daha güzel. Önce modern tıp gereğini yapacak, sonrasında biz destekleyici tedavi olarak bunu vereceğiz.
Evet, bu mesajınız gerçekten çok önemli.
Gerçekten öyle.
Çünkü e, her şeyi bir kenara itip de aman işte ozon tedavisi, aman kansere çare oldu gibi e, bir düşünce içerisine girer e, insanlar.
İnsanlarımız o, o, o zaman biz yani çok büyük haksızlık yapmış oluruz.
Evet, bunu evet, evet,
Bu hiç etik olmaz yani onu söyleyeyim. Hani ahlaki değerlere çok ters bir şey.
evet. Önce modern tıp, arkasından destekleyici tedavi yöntemlerini mutlaka uyguluyor.
Tedavi. Hani bu nasıl insanlar gidiyor farklı yabancı firmalardan omega üç alıyor, efendim bilmem ne vitamini alıyor, işte One A Day alıyor.
Evet.
Bu bunun gibi buna benzer şey.
Evet, evet.
Yani e, anlaşılacak şekilde açıklamam gerekirse, ama şunu söyleyeyim. Mesela hiperbarik oksijenden bile çok daha etkili, çok daha konforlu, çok daha rahat bir tedavi yöntemi.
Tedavi yöntemi.
Onu söyleyebilirim.
Peki. Şimdi programımızın sonuna geliyoruz Nehir Hocam ama ben e, kapatırken e, programımızı e, insanların e, kalp damar sağlığı için bir hoca olarak, sizin hekim olarak, hoca olarak e, tavsiye sözlerinizi, özellikle dikkat etmesi gereken noktaları e, insanların bir çerçeve içerisinde bize belirtirseniz.
Ben şunu söylüyorum, hepimiz diyecekler ki işte dertliyiz, stres altındayız, bir takım sıkıntılarımız var.
Evet.
Ama biz bu sıkıntılarımızı bir şekilde en aza indirgememiz lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Düzenli yaşam, belli bir saatte yatacağız, belli bir saatte kalkacağız. Düzenli olarak kendimize yarım saat kırk beş dakika olsa da zaman ayıracağız ve